Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim, değerli arkadaşlar. Özellikle bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihi itibariyle altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş arkadaşlarımız, kardeşlerimiz adına tarihi bir gün olarak kayıtlara geçecek. Bunun nedeni ise bildiğiniz üzere üç yüz yetmiş beş nolu kanun hükmünde kararnamenin geçici yirmi üç ve yirmi dördüncü maddesinden kaynaklı bazı kısıtlamalar vardı bu işçi kardeşlerimiz adına. Bugün mecburi emeklilik konusu saat on beş itibariyle E Y T ile beraber ilk gündem maddesi olacak Büyük Meclis'te ve de burada çıkacak olan sonuç işçi lehine olacaktır. Fakat bunun detaylarını e, yasa çıktıktan sonra, mecliste kabul edildikten sonra e, göreceğiz. Fakat e, bu çok güzel bir gelişme bildiğiniz üzere. E, geçmiş videolarda sizlere çok bahsetmiştim arkadaşlar. Bu mecburi emeklilik kalkacak ve tayin gelecek demiştim. E, bunlar aşağı yukarı bir yıl önceki ifadelerim benim. E, biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak yani kendimizi çok farklı bir noktaya koymuyoruz. Yanlış anlamayın ama e, bunların eninde sonunda <clears throat> düzeleceği e, ve de altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimizin artık e, bu kısıtlamalardan kurtulacağı adına e, bizler sizleri e, her zaman bilgilendirdik. İşte bu e, bugün bunun ilk adımı, ilk ayağı e, diye düşünün. Değerli arkadaşlar, saat on beş itibariyle toplanacak Türkiye Büyük Millet Meclisimiz ve de kısa süre içerisinde, yani bugün bu sonuçlanacak. Sonuçlandıktan sonra Cumhurbaşkanımıza sunulacak ve onun imzasıyla da muhtemelen yarın resmileşecek diye bekliyoruz. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Eğer K H K deliniyorsa altı yüz doksan kanun kararnameyle kadroya geçmiş olan dört D işçileri adına bu bir başlangıçtır ve sonu da gelecektir. Dolayısıyla anayasaya aykırı bir durumdu zaten bu. İşkur harcırahı atanan kardeşlerimizle K H K'lı kardeşlerimiz arasındaki bu gereksiz polemiği de ortadan kaldıracak bu durumlar. Dediğim gibi şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Mecburi emeklilik bugün itibariyle tarihe karışıyor. Fakat detaylarını e, sizlere bugün e, ilerleyen saatlerde e, artık e, kamuoyuna açıklandıktan sonra sizlerle paylaşacağım. E, Hedefimiz tayin. E, bu da çıkacak arkadaşlar. E, bunu da belirtmek istiyorum. E, bir de son olarak şunu belirtmek istiyorum. Dün e, Mart ikramiyeleri adına e, bildiğiniz üzere ben yedi dokuz bin T L bir ifadesi kullanmıştım. Bazı arkadaşlar yedi binde takılı kalmış. Ki bunu çok açıklamasını, çok açılımını yapmadım ben size. E, yani e, azami dokuz bin e, T L e, civarında e, Mart ikramiyelerinizi de alacaksınız. Yani burada yedi bin alacağım diye, ben yok sekiz bin alacağım, sekiz bin küsur alacağım diye e, böyle e, yorum yapan arkadaşlar olmuştu. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani e, dediğim gibi yedi dokuz bin T L arasında, o yedi bini de çok açılımını yapmak istemiyorum size şu anda. E, sizlerin hakkınız sekiz bin beş yüz sekiz bin dokuz yüz ise siz onları alacaksınız. Burada da bir sıkıntı yok. E, hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.